Sayın savcım, durumun hassasiyetinin farkındayım. Zeynep komiserimiz için çok üzülüyoruz elbette ama gerçekçi olmak zorundayız. Yener'den boşuna şüphe ettik. Son çatışma gösterdi ki adamımız Caner. Üstelik elimizde ve itiraf etti. Daha ne zorluyoruz ki?
Sen ne diyorsun Rıza?
Müdür beye katılmıyorum sayın savcım. Bütün bu bağlantıları yok mu sayacağız?
Caner tek başına bir adam değil. Bugün de gördük bunu. Ailesini gördük. Hepsi tetikçi gibi saldırdı üstümüze. Arkalarındaki adam da işte bu. Oktay.
Oktay. Kim bu Oktay? İfadelerde ismi mi geçiyor? Hakkında ihbar mı var? Kim? Nereden buldunuz da çıkarttınız karşımıza?
Kayıtlardan müdürüm. Hepimize açık olan sizin dönüp bakmaya tenezzül etmediğiniz emniyet kayıtlarından.
Amirim lütfen.
O görmezden geldiğimiz Oktay, Nevzat'a bağlıyor bizi. Nevzat Çelikçi'ye, Yener'in babasına. Görmemek için ya kör olmak lazım ya da...
Haddini aşma Mesut. Zorlama. Hiçbiriniz zorlamayın artık. İkna olsanız da olmasanız da bu iş bitti.
Hayır, bitmedi. Ek gözaltı süresi istiyoruz sayın savcım.
Hayır istemiyorum. Buna hiç gerek yok.
Ee, müdürüm, çatışmaya giren şahısların ilk ifadeleri ve yaralıların hastane raporları acil demiştiniz.
Bunlarla mı ek gözaltı isteyeceğiz? Kimse konuşmamış ki. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Böyle saçmalık olmaz savcım.
Böyle kestirip atamazsın.
Attım bile. Yeter. Bıktım size laf anlatmaktan.
Bak yanlış yapıyorsun.
Yok öyle dönüp gitmek.
Ne oluyorsa?
Önüne bir adam attılar, bu da yedi.
Caner'i mi?
Olur mu ya öyle şey?
Elimizde başka hiçbir şey yok. Olay olduğu gibi ortada.
Yapamazsın.
Murat.
Benim karım ölüyor lan. Kapattırmam o dosyayı.
Sen hiç konuşma. Ne yapmışsın Dündar'a? Yaralı adama işkence yapmışsın. Hepiniz de oradaymışsınız. Hiçbiriniz engel olmamışsınız. Madem kendine hakim olamıyorsun, git karının başında bekle. Böyle polislik yapılmaz.
Senden mi öğreneceğim lan polisliği?
Dur, dur Murat, dur.
He? Hiçbir yere gitmiyorum lan.
Dur oğlum dur, sakin, sakin.
Gitmiyorum.
Tamam.
Tamam oğlum tamam, bırak sakin.
Gidiyorsun komiser. Çıkar silahını, kimliğini, amirine teslim et. Çık dışarı. Açığa al adam.
Al Rıza Baba. Alsana Rıza Baba. Alacaksan sen al. Al Rıza Baba.